Hocam şimdi e, Galatasaray Avrupa'dan kurtulamamış. O belli. Yani hareketlerden belli, şekillerden belli ama tabii ikinci yarı ne olur onu bilemem. Ama şu var. İlk yarı Kocaeli çok mücadele etti. Galatasaray'a göre çok daha fazla koştular. Bunu söyleyeyim. Galatasaray daha bir seyretti. Topla oynadı falan ama daha bir seyretti. Gaza basamadı Galatasaray. Kocaeli çok mücadele etti. Ama çok mücadele edince daha daha farklı, daha fazla gol pozisyonuna girmesi lazımdı. Giremediler. Araya atılan toplar falan oldu ama yalnız en son bir gol attı Kocaeli. Galatasaray defansının tümü, kaleci dahil dağlara taşlara yaptılar.
Evet.
Olacak şey değil.
Bayağı uyudular yani o.
Böyle bir gol yenmez yani. Adam yani, İstiklal Caddesi'nde adam öyle gezdirmezler hocam. Çıksa İstiklal Caddesi'nde iki üç kişi omuz atar, kardeş nereye gidiyorsun filan derler yani.
Evet.
Adam böyle slalom yaptı kayakta olduğu gibi. Vurdu, kalecini kapattığı yerden bir de gol attı.
Torreira ile Abdülkerim'di galiba o pozisyondakiler.
Attı. Tabii ceza alanına girince kımıldayamıyorsun. Ee, o da var. İptal oldu filan. Ya futbol ukalalığı kaldırmıyor abi ya. Futbolda o an var hocam. Yani futbolda o yok. İşte buyur Galatasaray. Tamam abi. Galatasaray Avrupa'da gitsin. Ya burada şu olur bu olur. E şimdi ne oldu? Galatasaray çok iyi gidiyordu. Fener çok kötüydü. Arada kaldı puan bir eğer Fener yenerse.
Kazanırsın.
E şimdi Fener de <laughs> yenemezse sen o zaman festivali seyret.
Vallahi hocam daha önce yapmışlığı var Fenerbahçe'nin bunu defalarca. O yüzden Fenerbahçe taraftarı da şu anda tereddütlü. Bak.
Geçen hafta ne dedik? Ajax maçı kime yazar dedik.
Okan Buruk'a yazar.
Tamam. Kocaeli maçı kime yazar?
Yine Okan Buruk'a yazar.
Okan Buruk'a yazar. Kardeşim cesur değil, cesur. Zaten bak anlatıyorum. Hep idare ediyor, idare ediyor. Bak bu da bir meziyet. Ben mesela idare edemem Icardi'yi. Icardi gibi bir adamı.
Galatasaray kulübüne operasyondur bu. Bunun bak şimdi. Galatasaray kötü oynamıştır. Eyvallah. Galatasaray yanlış ilk on birle çıkmıştır. Eyvallah. Ama offside çizgisi var mı bizde? Görüntüsü bize geldi mi?
Var.
Hazır. Offside çizgisini bin sekiz yüz on dört model Windows dokuz yüz doksan sekiz model Windows Paint vardı. Paint boyardık, hatırlıyor musunuz?
He.
Çocuklar çocukken boyardık orayı. Paint'ten mi çizdiniz bu çizgiyi? Bana beş dakika sonra çizgi gönderiyorsunuz.
sekiz dakikada geldi abi ya.
Bana beş dakika sekiz dakika sonra offside çizgisi gönderiyorsunuz. VAR çizgisi maalesef ki bir de yarım otomatik sizin VAR çizginiz. beş dakika sonra bana böyle bunu yiyeyim diye bana burada bunu gönderiyorsunuz. Arkadaşlar bu işleri bırakın.